Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Honda bin R R geldi arkadaşlar. Motosikletimiz bu. iki bin sekiz model motor. Motoru şöyle bir gezdireceğim öncelikle size. Sonra hemen eksperine başlayacağız ve bir mevzusu var. Mevzusunu da anlatacağım. Bu motoru satın almış arkadaşım. Aldıktan sonra da sorun var işte, şüphelenmiş, birine göstermiş, ses var demiş falan, getirmiş bize. Biz de bakacağız şimdi, eksperini yapacağız. Eğer ki sorunları varsa, gerçekten de problemliyse ben dava açmak istiyorum diyor. Çünkü kendisi bayağı para vermiş buna. Binlik makine ne olursa olsun, iki bin sekiz model de olsa Honda bu. Para ediyor arkadaşlar. Ama sağlama ediyor tabii. Bu ne halde? Şimdi birazdan konuşacağız ama şimdi bazı işlerden anlamak lazım. Anladığınız işi gidip yapabilirsiniz. Anlamıyorsanız da mutlaka birinden destek alın arkadaşlar. Böyle riskli motorlar almayın. Yani tek başınıza almayın. Böyle bir şey yapmayın. Bunlar çok riskli. Sorun yaşarsanız bunu mah- bu mahkeme yollarına da gitse, yani adli yola da başvursanız çok uzun süreçler süren işler bunlar aslında. Ondan dolayı başınızı derde sokmak istemiyorsanız mutlaka eksper yaptırın. Yani tanıdığınız iyi bir usta varsa ona gösterin. Çok iyi bilen bir arkadaşınız varsa ona gösterin en azından. Yoksa bana getirin. Ben zaten incine cincine bakıyorum. Şimdi lastiklerden başlayalım. Devam edelim. Şimdi lastiklerimiz çok kötü arkadaşlar. Yani e, e, direkt değişmesi gerekiyor. Hiç lamicimi yok. Bunun hani değişmesi şart. Hemen raporlarımıza bu şekilde ekledik. Şimdi far tarafımıza bakın. Bakın tırnakları görüyor musunuz? Granajın işte e, şurada bir yanık izi var. Burada çizik izi var. Granajın tırnağı kırık. Vida yerleri sökük. Her yeri işte bak ya. Vida yerleri sökük. Şurayı görüyor musunuz? Bakın nelerle tutturmaya çalışılmış. Yani garip garip işler olmuş. Sağ granajın A'dan Z'ye sorunlu olduğunu raporlarıma ekleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bak yeni başladık daha. Selam vermeye gelmedi motosiklet. Yani selam verdik. E başımıza gelenlere bak, olaylar. Şimdi gel. Keçeleri patlak arkadaşlar. Daha önceden de tamirli. Bunları tamirli diye raporlarıma ekleyeceğim. Daha ilerleyemedik. Bak daha ilerleyeceğiz. İlerlere doğru akli dengenizi şaşıracaksınız. Bu motosiklet yani acayip bir durumda. Disklerine bakın arkadaşlar. Lambır lambır gördüğünüz gibi. Bunların da bozuk olduğunu raporlarıma ekledim. İç teker bilyalarında da ufaktan sesler var. Onları da yazdım arkadaşlar. Jantlar boya. Boya olarak yazdım. Artık raporlarıma yazdım demeyeceğim. Ne gördüysem anlatacağım. Siz anlayın. Hepsini eklemiş olacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla var. Çok fazla aynı şeyi tekrarlamak istemiyorum. Acayip bir durum. Çamurluk şu an için bir problemi yok. Granajların geneli orijinal değil. Hepsi Çin. Şöyle bir bakın. Depo boyalı. Deponun şuradan aldığı hasara bakın. Üst tarafa yine götüreceğim sizi de alttan devam edelim önce. Bak şuradaki granaja bakın. Şuna. Şuna bakın. Şuradaki tırnağı görüyor musunuz? Bak bununla oturmamış bile bak. Bununla bu yani iç içe giren bir tırnak. Bunun yeri de bu yerinde değil. Bloğun durumunu görüyorsunuz. Blok çok hasar almış. Defalarca açılmış. Açılması bir de açılması ayrı dert. Bakın şuradaki vidayı görüyor musunuz?
Yani o kadar kötü kullanılmış ki, gerçekten o kadar kötü bakılmış ki inanılır gibi değil motosiklet. Yani böyle bir şey olamaz ya. Arka maşa, arka maşa tarafında en azından bir sorun yok. Arka lastiğimiz hakkında konuşmak istemiyorum. Yani e, yaşamanız lazım. Yani bunun ne halde olduğunu görüp yaşamanız lazım yani, öyle söyleyeyim. Şimdi arka balatamız yok. Arka diskimiz gene bir keza kötü. Arka çamurluğumuz, çamurluğuna bakın şuraya. Burası erimiş. Çoğunlukla tekerde ve bunu böyle baskılayacak kötü işler dönen, kaza işleri dönen işler olmuş olabilir. Arkada bakın, görüyor musunuz braketin halini? Defalarca kazada. Şuraya bakın abi brakete. Braketin ayaklığına bakın abi. Bin arara böyle biniyoruz abi. Bin arara. Yani bu motosikleti almamak lazımmış ama arkadaşım almış, işi bilmiyormuş. Herkes bu işi bilmek zorunda değil. Ama bu işi bilene danışmak zorunda bence. Bak arka yine jantımız bir kez daha aynı. Boyanmış defalarca. Ya önemli değil, boyansın, temiz olsun da boyansın. Sorun değil ama e, bu şekilde e, bu durumda olmaması lazım. Bakın şurada ufak saçma sapan rötuşlar. Velhasıl kelam arka kuyruk tarafına şöyle geçelim. Burayı da görelim. Bakın kuyruğun hali. Yani plakalığın durumu. Yani şuradaki reflektörün kırık olması. Bunların hepsini raporlarıma tek tek işleyeceğim. Bakın sinyalin içleri çatlamış. Yani defalarca kazalar yapmış. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten ilginç. Bakın stop tarafında en azından şurada sorun yok. İç tırnaklarında da yok. Birazdan anlatacağım. Şimdi bu tarafa devam edelim. Yani izleye izleye göre göre gelin. Kuyruğumuz Çin arkadaşlar. Kuyruk tarafında da sorun yok. Bakın şuradaki granajı görüyor musunuz? Bu da yerinde değil. Şurada tel yok arkadaşlar. Egzoza gidiyor bu. Eksap teli arkadaşlar var burada normalde. Kuyruğa gidiyor ama o da yok arkadaşlar. Şimdi şuraya bakın. Yani e, felaket, felaket, kıyamet, cinayet. Gerçekten bakın bir ayaklık daha çok güzel. Bunlara hiçbir şey olmuyor ha, haberiniz olsun. Böyle yaparsanız ömür boyu neredeyse kullanırsınız yani. Ama önermiyorum. Ne yapmak lazım? Böyle motorları almamak lazım kardeşim. Böyle bir durum yok. Bak arka maşanın kötü durumuna bakar mısın? Zincir zincir dişli paket, zincirin muhafazası yok. Yani acayip durumda. Şuradaki ayaklığımızın braketi çalışmıyor. Vites ayaklığımız comolokko, yani lıngır lıngır. Yani ne anlatayım, bloğun yine durumu açılmış. Yani granajlar burada da bir kez daha aynı durumda. Bütün granajlar kırık ve çin. Hatta şuradan size görüyorsunuz. Bakın şurada da bir vida atılmış gene. Şuradan önden bakın. Ön taraftan. Allah aşkına şu vidayı görüyor musunuz? Şuradaki vidanın çıkan şeyini görüyor musunuz? Nasıl atılmış, ne hallerde. Bunları bu şekilde ekleyeceğim raporlara. Soğutması falan çalışıyor. Şimdi e, aşağı indireyim motoru. Bir de yukarı tarafa bakalım, kapatalım. Şimdi aşağı indirdim motoru. Gelin bir de yukarıdan bakalım motora. Selemiz bu şekilde. Selemiz böyle. Göstereyim buraları. Buralarda çok yıpranmalar var. Bak şuradaki görüyor musunuz deponun ayakları kırılmış. Vidalar orijinal değil. Aküsü böyle. Şuradan elektrik tesisatındaki bir tane yedek sigorta kalmamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Kapadık. Elektrik tesisatıyla zaten zamanında oynamışlar yeterince. Bakın şurada konjektörün vidası yerinde değil. Motor açılmış daha önceden. Yani motorda sesler var, debriyajda sesler var. Motorda yani e, mekanik olarak da sorunlar var. Çok acayip bir durumda arkadaşlar motosiklet. Görüyorsunuz dediğim gibi sakın işten anlamıyorsanız anlayan birine danışmamazlık yapmayın dostlar. Gördüğünüz gibi motosikletimiz bu şekilde. Üstten şöyle son olarak şu elcik taraflarını da göstereceğim. Gel. Bu arada gösterge de çalışmıyor, onu da göstereceğim. Çalışıyor ama bazı doğru göstermiyor. Kilometreleri doğru okumuyor arkadaşlar. Bir de sesini dinleteceğim size. Bakın. Motor arıza ışığı. Sesi bu şekilde. Elcikleri zaten manetlerini söylemeye gerek duymuyorum arkadaşlar. Şuradaki sağ fren müşürümüz de çalışmıyor arkadan. Yani çalışmayanlar bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Şimdi ben bu videoyu eğer ince ince size her detayını anlatsam var ya, en az iki üç saat beni izlemek zorunda kalırsınız. İzlemezsiniz de izlemek zorunda kalırsınız. Haberiniz olsun, böyle motorları almayın danışmadan. Bana getirin, ben size kendimi alır gibi motosikleti alırım zaten. Hani ben almadığım motoru kimseye aldırmıyorum burada. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Böyle işler başınıza gelmek istemiyorsa mutlaka Analiz Moto Eksper'i bekliyorum. Videolarıma beğeni at, yorum yap. Bedavaya arkadaşlar bu. Bunlar hiçbir ücret talep etmiyor YouTube. Haberiniz olsun. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.